Herkese selamlar. Ben Selim. The Tiger kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, şu anda gördüğünüz gibi, başlıktan da gördüğünüz gibi bu aracı karavan misali arkamızda götüreceğiz. İki araç birden. Diyelim bu araca bir şey oldu, bu araçla gideceğiz. Ona bir şey oldu, buna gideceğiz. Yani yedek araç misali ve de karavan misali, yani depolayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun bir tane ışığını arkaya taktım. Çok acayip aydınlatıyor e, yani. Arkadaşlar e, basit bir taktik. E, tabii e, şimdi bunu yaparken en büyük hatamız e, hatanız olacak şey şu. Arkadaşlar e, burada e, gördüğünüz gibi iki araç birden gideceğiz. E, ve bu araçları ikisini bağlarken e, bu aracın tamponu var. Ön tamponu arka tarafta iki tane çıkar. Yani herkes iki tane çıkar. Hatta şu şeyi de e, havalandırma delikleri de iki tane çıkar hatta yani. Şimdi e, biz bu e, bu aracın tamponunu e, bu iki aracın arasında e, bir ip misali kullanacağız arkadaşlar. Ama e, önemli bir not, e, bu bunları unutmayın. E, bu kaputlar, e, bagaj kapakları, e, bunları kesin koyun. Eğer koymazsınız e, bunlar içeriye girmiyor arkadaşlar. Bu tampon içeriye girmiyor. Bu buna baskı uygulayınca e, bir dakika. Gördüğünüz gibi bakın baskı uygulayınca o da giriyor içeri. Biraz daha şöyle hafif bir baskı uygulayacağız. Çok gerdirmeyelim. Ee, şu anki şey iyi. Ee, bunu istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz ama şimdi bug falan olur, bir şey olur falan filan şimdi. Bunu da tam kapatasım gelmiyor yani, güvenemiyorum. Arkadaşlar ve de bu tamponu şimdi biz ee, biz ee, ve de en büyük yapacağınız hata bu tamponu koyarken e, mouse'un sağ tıkı e, sağ tık tuşuyla e, mouse oynatarak e, sağ sol ileri geri yukarı aşağı oynatarak e, yapın arkadaşlar. E, ve e, bu tamponu e, iki aracın arasını iki aracı böyle çekin. Benim e, size e, bir önceki videolarımda gösterdiğim bir benzinsiz, benzinsiz gitme bugu e, a, at, hakkında bir videom vardı. Orada yaptığım aynı taktikle e, buraya aracı getirin kapısıyla arkadaşlar. Ya da e, şununla da yapabilirsiniz. E, şuradaki bu parçayla da gidebilirsiniz arkadaşlar. Hemen e, sonra bu tamponu alıyoruz. Bu araca doğru çevirip bu aracın üstündeyken şu ortadaki imlecimiz şu aracın üstündeyken yapıştıracağız. Çok dikkatli şöyle şöyle sağ sol ince ayar yaparak sonra hemen e, bu araca yapışacak ama bu araca yapışmayacak. E, gördüğünüz gibi yani araca yapışmadığından dolayı sıkışmalar yapabiliyor. Bu araca yapıştığından dolayı içine girebiliyor yani. Gördüğünüz gibi bu araca yapıştıracağız. Çünkü bu araca yapıştırdım bunu çekerken bu bunu çekmiyor. Bu araç bir şekilde bir şey oluyor araca, yani araç gitmiyor. Gitmesi için içinde bir insan falan olması lazım tahminimce. Ben denedim ama yapamadım bir türlü.
Hemen yemek yemeliyim yoksa öleceğim. Bütün planlar suya düşecek. Bak kapı açsana. Lan şey oluyor ama oyuna. Bir önceki girdiğimde bu fotoğraf böyle değildi ya. Fotoğraf sürekli değişiyor mu? Ben seni yerim. Yerim lan seni. Yerim seni. Şu tampona da değiştirdim ama bu tamponla imkansız olması zaten, yani imkanı yok o tamponun olmasına. O tamponda şekil şükür yok. Tipsiz bir şey. <laughs> Yani tampon çok tipsiz bir şey yani. Şöyle klasik adamımızı koyalım. Hemen kapıları takalım ki fırtına falan gelirse bir olayda naneyi yemeyelim, herhangi bir olayda. Arkadaşlar e, bu arada lafı açılmışken iki yüz aboneye çok az kaldı. Şu an e, yüz doksan sekiz aboneyiz. iki yüz abone olduğumuzda sizlerle birlikte canlı yayın açacağım arkadaşlar. Canlı yayında e, Roblox'ta oyun yapacağız arkadaşlar. Oyunda e, sizin önerilerinizle sizin istediğiniz şeyleri oyuna ekleyeceğim arkadaşlar. Tabii çok bir kod bilgim yok, yani çok aşırı bir kod bilgim yok. Zamanında birkaç deneme yapmıştım oyun yapmayla alakalı, yani Roblox'ta. Yani Roblox'ta istediğiniz gibi oyun da yapabiliyorsunuz. Yani Roblox Studio var. Oradan da e, canlı yayında oyun yapacağım arkadaşlar. E, buradan da bilginiz olsun. Hemen şöyle bir size ilk dakikalardan göstereyim. Bir geri, ileri. Arkadaşlar bir geri bir ileri yaptım mı araç gitmeye başlıyor zaten. Yani biraz hız alması lazım ama e, şimdiden söyleyeyim, bu yavaş bir taktik oluyor. Eğer iki kişiyseniz e, bu taktik daha çok işe yarar. Benim yanımda arkadaşım yok. Ben çok yalnız bir adamım. Arkadaşım yok benim. Hemen şöyle bir şu şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer bu araca çarparsınız arkadaşlar direkt ölürsünüz. Şu an araç gaz veriyor çünkü. Bu da bir uyarı olsun arkadaşlar. Sakın ama sakın o araca değmeyin. Hemen şöyle değmeden değmeden şöyle götürüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlarınızla olursanız daha kolay olur bu taktikler.
Tabi bu aracı yola oturtmak da acayip bir zor. Onu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi oo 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 oo. Adam yapıyor bu işi oğlum. Patinaj çekiyor. Oy oy oy, yanlıyor manlıyor. Of of of. Tabi yanlamıyor da yani o da. Tabi arkadaşlar dediğim gibi arkadaşınızla olursanız dediğim gibi daha iyi olur. Çünkü bu tek kişilik yapılacak bir şey değil. Benim de yanımda getireceğim biri olmadığından. Gördüğünüz gibi şu an gidiyoruz. Tabi çok işe yarar bir şey mi? Değil. Ama e, depolama olarak acayip işe yarar. Onu da belirteyim. Hemen şöyle direksiyonu düzelttik. Hayır. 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 Arkadaşlar. Gitme.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Gitme. Yapma. Hayır, stamina bitme. Stamina bitme. En azından direk var. Allah'a şükür orada direk var he. Ve araç çarptı aha. Gitti. Boom. Yok oldu araç. Araç kalmadı ortada. iki kilometre gidebilmişiz ya. Hop hop, yapma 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 yapma. Adam gibi dur. Tabii çok ani manevralara gelmiyor araç. Ar- e, yani yani zaten yapamayız da ani manevralar arkadaşlar. Çünkü e, arkadaki aracımızın e, e, gör, e, gördüğünüz gibi zaten e, tekerleğe direkt yam- yamuluyor yani yamuk yumuk bir şeyler oluyor yani tekere. Tabii bu aracı gazda bırakmayalım bir. Gördüğünüz gibi araç şu an bizi götürüyor, arkadaki araç. Şu an ne oluyor benim de bir fikrim yok arkadaşlar. Şu an sebepsiz yere bu araç bizi bir şekilde sürüklemeyi başardı. Tabii çok dediğim gibi kullanılabilir bir şey mi? Tabii ki de değil arkadaşlar. Yani şimdi e, bu e, şeyi de arkadaşlar eğer iki kişiyseniz öneririm. Ama tek kişi oynuyorsanız yapmayın. Boş yere zaman kaybı. Cidden. Sizler için söylüyorum arkadaşlar. Oy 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 oy, yanlıyoruz arkadaşlar. Tokyo Drift. Tokyo Drift. Üf üf üf. Mis mis, bal gibi bal bal. Bal gibi bal. Böyle şov görünmez hayatınızda, görmezsiniz böyle şov.
Şöyle bir. Evet. Bu ne be? Ben mi yanlış gördüm? Garip bir şey mi gördüm ben? Ekranda daha demin... He? Ne oluyor lan? Yağmur damlası gibi bir şeyler görüyorum. Hayır, ekrana bir şey oluyor. Ye- arkadaşlar yeni bir event gelmiş galiba. Benim haberim yok ama oyuna güncelleme geldiğini gördüm. E, motor falan garip grup bir şeyler vardı yani. Olmazsa motoru da arkamıza atar gideriz artık yani. Ama dediğim gibi yani önermem böyle bir yani şey yapmanızı önermem. Tek kişiyseniz yapmayın. Gerek yok. Yani yirmi kilometrenin üstünü çıkamıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten benzin bitti de. Ben bu video amacıma zaten ulaştım arkadaşlar. Evet. Araç da durdu zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, kaç kilometre gitmişiz? dört yüz otuz metre gittik. E, beş kilometreye doğru gidiyormuşuz yani. Ekrana garip garip şeyler oluyor ama. Ha, geçti. Bu muydu ya? Dur bakalım şöyle. Sana dokunmadım ki ben. <laughs> Sen ciddi olamazsın ya. Süper bir şey bu, süper. Bal gibi bal bal. Of of jilet. Yapıyoruz biz bu sporu abi. Oğlum sen nereden çıktın? Ben sana dokunmuyorum. Sen geliyorsun. Kay biraz araç. Şöyle. <laughs> Yeni bir bug bulduk galiba arkadaşlar. Garip grup bir şeyler deniyoruz ama. Galiba bunu iki tamponla yapmak daha mantıklı oluyor arkadaşlar. Siz en iyisi iki <laughs> tamponla yapın. Ama e, bu bug'ımız da güzel bir bug yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi iki araçla geldik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. yüz doksan sekiz aboneyiz. iki yüz aboneye az kaldı. iki abonecik. iki tane abonecik. Ee, abonelerinizi, e, like'larınızı hor görmeyin. Şu abone tuşuna bir abanın arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. İyi günler. Görüşürüz. İnşallah canlı yayında görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.